Eğer gıybet etti veyahut isteyerek dinledi. Gıybet etti ama isteyerek de dinledi. Etti ya da dinledi. İsteyerek. O ne güzel. Daha başka neler yapmış falan. Böyle merakla dinliyorsun. Efendim? Ha, deşeliyor falan. O vakit Allahümme gfir lena ve limen igtabnahu. Allah'ım bize merhamet et. Yani bizi affet. İgfir lena ve limen igtabnahu. Kendisi hakkında gıybet ettiğimiz şahsı da affet demeli. Sonra gıybet edilen adama ne vakit rast gelse beni helal et demeli. Helal et. Ahirette yalvar canım, dünyada yalvar diyor yani. Allahümme gfir lena ve lime igtabnahu. Allah'ım bizi affet, bağışla. İğfir, gufran. Ve limeni igtebnahu. Yani kendisi hakkında gıybet ettiğimiz şahsı da Allah'ım affet demektir.